Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seçil Çalışır. Bugünkü videomuzun konusu ise şöyle. Biz Avrupa'da nelere özeniyoruz? Onlarda ne var? Bizde ne yok? Konusu üzerinden ufak bir konuşma yapalım sizinle. Bence hepiniz bana tekrardan katılacaksınız diye umut <laughs> ediyorum. Arkadaşlar, mesela sokağa çıkalım, tamam mı? Bütün insanlara soralım. 80 milyon insana soralım. Diyelim ki siz bu ülkede neyden rahatsızsınız? Avrupa'da olan hangi şeyler bizim ülkemizde olsa mutlu olursunuz diye. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani net verilecek şeyler. İşte insanlar konuşurken vesaire hep ne diyoruz? Diyoruz ki onlar saygılı. Birbirlerine saygılılar. Ondan sonra birbirlerinin işte özgürlük alanlarını ihlal etmiyorlar. Ondan sonra yere çöp atmıyorlar. Temizler. Ondan sonra nasıl desem ses yapmıyorlar, gürültü yapmıyorlar. Ya genel çerçeve içerisinde aslında birbirlerine saygıdan başlayan bir olayla hani böyle daha medeni şekilde yaşıyorlar. Şimdi hepimiz bu konuda şikayetçiyiz. İşte diyoruz ki onlar çok medeni, biz medeni değiliz. Abi sen kendini bireysel olarak geliştirdin mi ki onlara özeniyorsun? Mesela sen gitsen öyle bir topluma, tamam mı? Bu toplumdan çıkıp o topluma gitsen, sen orada hani orasının seni kabullenebilmesi için senin temiz, düzenli, saygılı vesaire falan olman gerekiyor. Yani sen bunu bu ülkede gerçekleştirsen, hepimiz bir birey olarak 80 milyon insan bireysel olarak saygılı olmayı, ondan sonra birbirimizi kazıklamamayı, ondan sonra yere çöp atmamayı, görüntü, gürültü, kirliliği vesaire yapmamayı başarsak, tek başımıza hani tek bir kişi olarak yapsak, zaten bu nasıl desem o hani yaşamak istediğimiz ortam var ya, otomatikman kendiliğinden gelişecek. Yani hepimiz bundan şikayet ediyoruz ama hiç kimse elini taşın altına koymuyor. Örneğin mesela şundan başlayayım. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Caddeye çıktığım anda ne var biliyor musunuz? Şöyle bir şey var. Caddeye çıkıyorum, bir sürü manav var. Her manavın kasaları, ondan sonra tezgahları vesaire caddenin, yani o kaldırım var ya, kaldırımın %90'ını işgal ediyor. Yani siz orada hareket etmekte çok zorlanıyorsunuz. Bir kere hem görüntü kirliliği hem insan yoğunluğundan dolayı zaten. Ya insan yoğunluğu olmasa bile orada tek kişi bile dahi yürüse bence o görüntünün, o hani kargaşanın o cadde üzerinde olmaması gerekiyor. Ya bunu Türkiye'nin neresine giderseniz gidin. Yani %95 böyle. Ondan sonra bakıyorsunuz. Ben de bir mağazada çalıştım, tamam mı? Ben size yaşananları anlatayım. Mağazada işte indirimli ürünleri falan hep böyle alıyorlar o şeyi, standı dışarıya. Caddenin o kaldırımının yarısını kaplayacak şekilde koyuyorlar.
Sonra işte mankenleri falan var. Alıyorlar işte arabaların park ettiği yerin öbür tarafına koyuyorlar vesaire. İnsanların geçeceği alan kalmıyor. İnsanlar tabii ki otomatikman ne yapıyorlar? Gidiyorlar belediyelere şikayet ediyorlar. Belediyede zabıta geliyor işte. Bakın işte insanlar şu sıralar şikayetçi, siz bunları kaldırın sonradan tekrar koyarsınız diyorlar. <laughs> Allah sizi kahretmesin. Gerçekten yani ben bir çalışan olarak tabii ki sesimi <laughs> çıkartamıyordum ama yani içimden ettiğim bedduaları haddi hesabı yoktu. O mankenler devriliyor, o standlar devriliyor, rüzgar oluyor falan. Var ya, eziyet, çile bir yana, o görüntü kirliliği bir yana. Mağazada mesela şey düzenliyoruz. Her yere mesela o kasanın olduğu yere bir sürü taytlar böyle dizilmiş vesaire. Ya hayatımda hiç bu kadar görüntü kirliliği olan bir şey görmedim, tamam mı? Hani insan dağınık olabilir vesaire ama hani bir mağazaya girdiğinde de insanın birazcık da göz zevkine bir şeylerin hani hitap etmesi gerekiyor. Düzenli olması, yani düzenli olması gerekiyor vesaire. İnsanın da birazcık göz zevki şey olsun, hani göz zevkini hoşnut edin, değil mi? Ben oradaki şeyleri kaldırıp oraya çiçek miçek koydum. Patronum gelip tekrar <laughs> onları sağ olsun çiçeklerimi falan kaldırıp o taytları oraya yığdı tekrardan. Yani diyorum ya size, görüntü kirliliği konusunda ülkede, ay ülke demeyeyim, dünyada bir numaraya girebiliriz bence. Ondan sonra reklam tabelaları. Abi ya düşünün, bir emlakçı, tamam mı? Bir reklam şeyi yapıştırmış o cama. Ondan sonra kocaman bir tane işte ne derler, isim olarak yazmış. Ne bileyim bir şey bir şey gayrimenkul vesaire. O yetmemiş. Kocaman bir pankart açmış binanın üst tepesine vesaire. Ya var ya, gördükçe hani benim onları arayasım vesaire gelmiyor. Sizin geliyor mu bilmiyorum ama böyle gördükçe tiksiniyorum, tamam mı? Diyorum ki Allah'ım ne biçim bir ülkede yaşıyoruz ya. Yani şunu şuraya asmasan ne olacak ki? Ya insanlar reklamı artık şöyle yapıyorlar. Benim reklam anlayışım ne olur biliyor musunuz? Kaliteliysem, ondan sonra işte nasıl desem, müşterilere saygılıysam, müşterilerin isteklerini karşılayabiliyorsam, ayrıca onları kazıklamıyorsam, kaliteli bir hizmet sunabiliyorsam, bu benim için en büyük reklamdır. Bence reklam denilen şey böyle olması gerekiyor. Sen oraya o kocaman pankartları assan ne olur, asmasan ne olur? Eğer senin hizmet kaliten kötüyse onu asarsan anca görüntü kirliliği yaparsın. İşte. <laughs> Sonra başka ne var? Yere çöp atma konusu. Hepiniz Avrupa'da yaşamak istiyorsunuz biliyorum. Ama başta sigara içenler olmak üzere herkes çöpünü yere atıyor. Abi salak mısınız siz? Yani bunu direkt soruyorum yani. O izmaritler var ya, şöyle kafanızı eğin, yerlere hep izmarit dolu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu hiçbir belediye temizlemek zorunda değil. Cidden insanların görevi o binlerce şeyi, ufacık şeyi temizlemek değil bence.
Yani o yüzden o salak saçma şeylerinizi, hani o kokuyu artık geçtim. Lütfen yere atmayın. Hani Avrupa düzeyinde yaşamak istiyorsanız Avrupalıların o medeniyet şeylerini de kendinize alabilirsiniz. Sadece işte kıyafetle işte şöyle işte biz Avrupalılar gibi olmalıyız falan demekle onların gibi medeniyet seviyesine çıkmıyorsunuz. Ya şeyin çok güzel bir şey var Barış Manço'nun işte batılaşma konusunda. Diyor ki biz çağdaş olmaya çalışalım. Batılaşmayalım. Yani siz batılaşmaya çalışıyorsunuz, çağdaşlık sıfır. Anlatabiliyor muyum? Başka ne var? Başka gürültü. Bir tane arkadaşım vardı. Hollanda'da bir dönem yaşamış vesaire. Ne kadar sessiz, sakin, insanların birbirine saygılı olduğundan bahsediyordu. Kendisi de şu gürültü yapan motorlar var ya, hepimizin gece beyninin içine eden motorlar diyelim. Onlardan kullanmaya bayılıyordu. Ondan sonra bazı insanlar böyle saygıdan falan bahsediyorlar, tamam mı? Son ses müzik açıyorlar. Ya ben senin o salak saçma kültürden, ondan sonra nasıl desem sanattan uzak o saçma müziğini gece dinlemek zorunda mıyım? Bence değilim. İşte arkadaşlar, eğer medeniyete ulaşmak istiyorsanız, çağdaş bir düzeyde yaşamak istiyorsanız bireysel olarak ilk önce kendinizi geliştirmek zorundasınız. Çünkü bence Avrupa'daki insanlar, hani o mesela nasıl desem İsveç vesaire, İskandinav ülkeleri, hani o medeniyetin daha iyi olduğu ülkeler, birbirlerine saygılı olmanın yanında bireysel olarak da kendilerini geliştirmişler. Siz bireysel olarak kendinizi geliştirmezseniz ancak onlara özenir. Böyle ağzınızın suyu aka aka onları seyredersiniz ve oraya gittiğinizde her şeyin düzeleceğini zannedersiniz. Ama o içinizdeki o medeniyetsizliği, o çağdaş olmak istemeyen hani yönünüzü onu içinizden çıkartamazsınız. O kişinin kendinde başlıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsak kendimizden başlayalım. Özellikle sokaklarda, toplum içerisinde sadeleşmeye, ondan sonra insanların özgürlük alanını, özgürlük alanı demek yürüyecek yol bile bırakmadığınız yerleri işgal etmemeyi öğrenerek vesaire her şekilde başlayabilirsiniz. Saygı böyle başlıyor. Saygıyla beraber medeniyet ve çağdaşlık geliyor. Söyleyeceklerim dediğim gibi bu kadar. Hepinize iyi günler dilerim.